Ne kadar?
Bahadır, Bahadır.
Bu kadar.
Bu anne ördek. Yap.
Bu anne ördek.
Bu anne ben. Bu da
Baba ördek.
baba baba. Hayır bu anne ben.
İyi, bunlar da yavruları.
Hayır bunlar anne ben.
Bunlar da yavruları.
Bu da baba ben. Bu da baba. Hop, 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 hop. Ne kadar?
Başka?
Hadi şimdi ben.
Başka gerisini söyle.
Bak bak diyorlar.
Bak bak derler.
Deniz diyorlar.
Güzeller.
Bir balık görünce.
Hop, yakaladılar.
Bak. Hadi şimdi benim sıram.
Hop, yakaladı, hop.
Çekil Bahadır. Şimdi abi yapacak.
Aa, yakaladılar.
Sen de kendi öğrendin başka bir şey yap.
Ay, ay, ben
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
anne ben bunu istiyorum.
İyi, tamamını bilmiyorum. Şimdi en sonunu da söyleyeyim. Elle ders verirsin ellerinden.
İyi.
Öperiz ay öğrenin. Sevgi bahçesi kalbin, biz senin çiçeklerin. İyi ders verirsin ellerinden, öperiz öğretmenim.
Anne bana size benim.
Öperiz öğretmenim. Evet.